Aldı. Korona nedeniyle uzaktan yapılan eğitim haliyle kırtasiyecileri de vurdu. Buna bir de zincir marketlerin ucuza kırtasiye ürünleri satması da eklenince kırtasiyeciler kara kara düşünmeye başladı. Ve ailelere bir çağrıları var. Alışverişi bizden yapın diye sesleniyorlar. Hakikaten çok yerinde, çok önemli bir çağrı.
Küçük esnaf çok zor durumda.
Herkes borçla, çekle, senetle mal alıyor.
Çöküntü içindeyiz, çok zordayız.
Marketlerden şikayetçi.
Kırtasiye esnafını rakip olarak görüyorlar.
Okullar açıldı ama ders zili evde çaldı. Korona eğitimi, evden eğitimse kırtasiyecileri vurdu.
Kredilerimiz var, vergilerimiz var.
Kırtasiye esnafı zaten koronadan dolayı zor durumda. Bir de o zorluğun üzerine zincir marketlerin dip fiyatlardan kırtasiye ürünleri satması eklendi. İşte o nedenle esnaf bu durumdan dertli.
Ne alırsak ne satarsak kârdır diye düşünüyorlar.
Marketlerde bu durumdan bayağı faydalanıyor.
Marketlere şunu söylemek lazım. Herkes kendi işini yapsın.
Çünkü kırtasiye esnafının satışları zaten geçtiğimiz yıla göre %50 azaldı.
Birinci sınıflar okula başlamadığı zaman bütün matara, suluk, çanta, kalemlik gibi ürünlerin hepsi elimizde kalacak.
Burası İstoç'ta kırtasiyeciliğin kalbinin attığı yer. Hem toptancı hem perakendeci sıra sıra onlarca dükkan var. Geçtiğimiz yıl burada çekim yapabilecek alan bile bulamazdık. Ama bu yıl okullar online açıldığı için bomboş.
Yılın bu dönemlerinde burada karınca gibi olurdu.
Bu röportajı yapamayacak kadar kalabalık olması lazım şu an insanların burada.
Bütün ürünlerin hepsi kalacak elimizde.
Kırtasiyeciler de aslında korona için önlemlerini almış durumda. Her yerde bu iş yerine 10 kişiden fazla müşteri aynı anda giremez afişleri var. Ama kırtasiyeciler öyle bir durumdalar ki şu anda içeride bir müşteri bile yok. O nedenle kırtasiyeciler okulların açılacağı günü dört gözle bekliyor.
Biz istiyoruz ki öğrencileri okulda görelim.